Hiç ölmemekmiş. Bin defa ölse
Fakat ne hoş bir sürpriz oldu değil mi karşılaşmamız?
Ya evet.
Aslında ilk gördüğümde bir an afalladım.
ölememekmiş.
Neden?
E yani günlerden on dört Şubat.
Şarabından bilmeden içtim,
Sen ve Tarık. Sonra düşündüm, neden olmasın? Yani tamam, Tarık senin şoförün olabilir ama gönül bu.
sevda yolunda bilmeden geçti.
Yok Belgin teyze, düşündüğünüz gibi değil.
Ha bir şey yok yani aranızda.
Aşkın
Yok daha.
yanar bir ateş parçası, bilmeden
Daha?
Daha mı?
gönlümü
Daha mı dedim ben?
Yani henüz yok ama her an olabilir.
ateşe verdim.
Hulusi amca nerede?
Bilmeden gönlümü
Hulusi amcan babanla birlikteydi en son.
ateşe verdim.
Belkıs Hanım'ın gidişine çok üzülmüş baban, yanında olmak istedi.
Bir sevmek bin defa ölmek
Ama gelir mutlaka. Hulusi amcanla ben yirmi beş senedir her on dört Şubat'ımızı birlikte geçirdik.
bir sevmek.
Her seferinde bana bir sürpriz yaptı. Bu gece de kesin yapar.
Ve şimdi de dünyanın en büyük aşkının şerefine. Annemle babam için söylüyorum.
Sevdim seni bir kere, başkasını sevemem. Deli diyorlar bana, desinler değişemem, desinler değişemem, desinler değişemem. Sevdim seni bir kere, başkasını sevemem. Deli diyorlar bana, desinler değişemem, desinler değişemem, desinler değişemem. Sevdim seni bir kere, başkasını sevemem. Deli diyorlar bana, desinler değişemem, desinler değişemem, desinler değişemem. Hayatta en zor olan bir insanı tanımak, kabul etmek huylarını değişmeden bir olmak. Hayatta en zor olan bir insanı tanımak, kabul etmek huylarını değişmeden bir olmak.
Aa, olamaz. Şurada beş saniye dalıp gittim, yapıştılar gene birbirlerine.
Yok Belgin, olaya el koymak zorundasın. Tarık seni resmen hiçe sayıyor. Tek şansın var Belgin. O da Tarık'ın biraz olsun babasına çekmiş olması. Şu Rus revüsü çıktığında eğer genetik diye bir bilim varsa bu Tarık gözünü o sahnedeki fıstık gibi kızlardan ayırmaz. Bu kızın da yüzüne bakmaz. Ah Belgin ah. Bugünleri de gördün. Tarık Hulusi'ye benzesin diye dua ediyorsun. Yoksa bu kız oğluşum benden söküp alacak. Baksana kaşla göz arasında dansa kaldırmış çocuğu.
Ya ayıp olmadı değil mi Belgin Hanım'a?
Seni dansa kaldırmak için izin istedim ama dalıp gitmişti. Gördüm.
Otursak mı acaba? Sanki ters ters bize bakıyor.
Yok yok, onun bakışı öyledir. Terstir biraz. Hiç kusura bakma, bunu hak ettin anne. Kalkıp bana huzur vermemek için ta buralara gelirsen kendin de huzursuz olacaksın biraz.
Feelings like I never lost you, and feelings like I'll never have you again in my heart. Feeling for all my life I'll feel it. I wish I never met you, girl. You'll never come again. Feeling for all my life I'll feel it. I wish I never met you, girl. You'll never come again.
Garson.
Buyurun, ne istemiştiniz?
Rus revüsü.
Efendim?
Hani nerede? Niye hala çıkmadı bu kızlar?
Şimdi çıkacaklar.
Aa, hay Allah. Ne güzel dans ediyordunuz. Yarım kaldı. Tam çıkacak zamanı buldu bu kızlar.
Donne-moi ton cœur, na na na.
Европа плюс.
Dans la rue, avec tous mes pleurs, je résiste. Et chaque fois je danse avec toi.
Ne kadar sürer acaba bu hanımların gösterisi? Yarım kalan bir dansım var da.
Ayıp ayıp, babandan utan.
Efendim?
<laughs>
C'est mieux pour moi,
He? He?
Oo.
He? He?
Aa, hadi iyisiniz. Belgin teyze, Hulusi amca geldi.
Hı?
Ay inanmıyorum.
Geç bay.
Aa!
Geç geç otur şöyle bakalım. He?
Aa! Aa!
Ne haber Vahitciğim? He? En ufak bir detayı bile kaçırmamak lazım. Bak görürsün. Kesin bunlardan bir iki tanesi beni tanıyordur ha. Ee, zamanında giriş çıkışta bunların pasaportlarına damgayı ben vuruyordum. Tak.
J'en perds la raison, laissons moins la passion. C'est mieux pour moi, un tango qui
Yerim ben sizi, yerim, yerim. <laughs> Vay alkışlasana ya. Belgin. Belgin senin ne işin var burada? Ha?
Mes hanches danseront dans
Belgin Hanım?
Belgin'cim açıklayabilirim.
Niye Hulusi? Pasaportları mı? Damgaları mı?
Hayatım onlar lafın gelişi.
Bu da benim gidişim Hulusi. Hem de on dört Şubat'ta. Hem de on dört Şubat'ta.
Belgin'cim dur. Belgin'cim bak açıklarsam anlayam... Belgin... E, e, e,
Baba?
Naz?
Suis mes pas, suis mes pas, je te séduirai.
Naz, ne işin var senin burada?
Asıl senin ne işin var burada baba?
Rus revüsü seyretmeye.
Ne diyorsun sen baba? Sen ve Rus revüsü.
Oo, Hulusi amcan Belkıs Hanım'ı unutmak için en etkili yol dedi. Ya kızım ben bilmem. Bunlara da dansöz gibi para yapıştırmak gerekir mi? <laughs> Ayıp olmasın, onca yoldan gelmişler he? <laughs>
Belgin, Belgin, ha. Belgin'cim bak dur dinle beni.
Nesini dinleyeceğim Hulusi? Bana bir daha asla diye söz vermiştin. on dört Şubat gecesi seni şehir dışında bir otelde Rus revüsü seyrederken yakaladım.
Hayatım, vallahi kendim için değil. Vahi'nin biraz morali düzelsin diye getirdim. Adamcağız yıkıldı Belkıs gidince. İnan ben sadece gözlemci olarak katılıyorum olaya.
Hmm. Hmm. Allah büyük işte. Gizli saklı bir iş yapmaya çalıştın. Bak nasıl yakalandın. Kalbim temiz benim, kalbim temiz.